Arkadaşlar, Legendary bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine Subway Surf çok beğenilmiş. O yüzden onun ikinci bölümünü çekeceğim. Ee, başlayalım isterseniz. Şöyle başlayalım. Çok beğenilmiş bu video. Bunu. O, o tarafta gitmek gerekiyormuş. Diğer taraf kara... Burada, burada karanlık olduğu için bir daha karakteri almayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel yani. Neyse. Hala buna takılıyorum. Bu sefer birazcık prolaştım. Prolaşıp geldim. Anam, onu alamadım ben. Ya da almışım. Çiu. La bir çek. Şöyle şey. Bir de şöyle şeye bak diyorum ya, manyak gibi. Neyse hadi geçelim ya. Hızlı geçelim bu sefer. Çok yavaş olmasın. Çünkü o video bayağı uzun olmuş. Geçememişim. Profesyonellik olmamış. Profesyonellik olmadığı için yeniden çektim. Bu ne yapıyor ya? Hile. Hileye karşıyım. O yüzden adamı dövdürmem yok. Şaka. Adamı dövemem ki. Şuradan geçelim. Hemen hızlı hızlı gidiyoruz. Paraları da alalım. Hop. Ben yine de yandan gideceğim ne olur ne olmaz diye. Onlar öldürürdü. Sarı kutuyu alalım. Hop. Aa, Tom nerede? Üf, çok hızlıyı aldım. Vın. Bir dakika lan, araba gelmiyor. Bak şimdi. Vit, q, vit, q, vit, q. Bir şey diyeyim mi? Geçerse göreceğim. Allah. Ve bu sefer gerçekten bir de beni kovalıyormuş. Ölmedim. Evet, bu sefer gerçekten bitirdim. Gerçekten bitirdim. Tek attım. Tek attım. Vii, yuppi. Ah, hile. Ona. Bu ne lan? Bir dakika bir dakika. Sen şaka yapıyorsun ya. Ben, ben de bir dakika bir dakika. Peki peki peki. Şöyle yapabiliyor muydu? Adamlar hep hile yapıyor. Abi mesela ben buraya yeni gelmişim. Şöyle. Evet. Bu sefer gerçekten adam geldi. <laughs> Neyse. Oradan gelince geçiliyor mu? Bir tur daha oynayalım bence. Bu sefer hızlı bitti. Bu sefer köpek olacak. Bir tur daha oynayalım. Hızlı bitti çünkü az önceki tur. Hmm.
Şimdi arkamdaki adamlar yüzünden öleceğim biraz. Çok verdi. Ver bakayım özel. Abi adamlar hep hileyle geçiyor. Burada bundan ne çıkıyor? Bu ne lan, para çıktı. İşime yaramaz. Aa, sıçrayamıyorum. Tıp tıp tırıt tıp tırıt. Kaç. Kaç. Benim peşimde, benim peşimde. Sünger Bob abi koru beni. Nasıl öldüm? Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim bence. Çünkü çok iyi oldu. Geçtik. Mis gibi geçtik. Bu arada burayı da göstereyim. Bilmeyenler için. Buradan böyle buna dönüşebiliyorsunuz. Buraya girebiliyorsunuz mesela. Şu enter'a basmanız yeterli. Ben girmiştim her şey. Ama acaba neden girmiyorum? Köpeği de burada girmedi. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya on like istiyorum. on like. Tam olarak on like gelirse bunun üçüncü bölümünü de çekeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.